Merhaba arkadaşlar, ben Celil Özkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hollanda'ya gidiyoruz arkadaşlar. Hollanda'da bir derbi maçımız var. Derbinin adı ise Ajax Feyenoord maçı arkadaşlar. Şimdi ben hemen uzatmadan başlıyorum takımı seçmeye. Ajax'ı aldım. Hemen girdim buraya, Feyenoord alıyorum arkadaşlar. Ee, bir Hollanda derbisi izleyelim bence. Şimdi oyun planındayız. Oyun planına bakıyorum hemen. Ee, zaten iki takımın da kalite şeyi düşük. Yani lig olarak kapasitesi düşük olduğu için sol bek, sağ bek, sol açık falan. Yani bunların hepsi çok düşük. Çok düşük. Bizim oyun kalitemizi bozacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sağ bekte ise Veltman var. Veltman aldım. Ee, öte yandan bakıyorum arkadaşlar. Takımım çok güzel. Ofansif ortası Van de Beek var. Yok, gerek yok. Bu şekilde iyiyiz arkadaşlar. Şu an iyi. De Jong. Orta sahanın vazgeçilmezleri. Tadic'i ben biraz burada şey yaptım. Tadic'i ne yapacağız yani? Ona da alternatif yok. Yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz. Evet arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan hemen bakıyorum formalarım. Formalarım bence biraz sanki biraz sıkıntılı gibi. Geldik diyorum, açmaya mı çalışsak? Bu şekilde iyi. Ve evet arkadaşlar, hemen başlama vuruşu diyorum ve derbiye başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım neler olacak.
Sadly for those who aren't fans who are going to get very, very wet.
Ajax maçı başlıyor arkadaşlar. Ajax Hollanda maçı. Ee, uzun zamandır, yaklaşık dört aydır beklenen bir maç.
Having said which, there are almost no empty seats. It is a terrific turnout under the circumstances.
De Ligt. De Ligt'ın buradan Juventus'a gitmesi söz konusu arkadaşlar.
There's nowhere else to go, in truth, if you want to see this much anticipated game, game.
De Ligt, evet, De Jong. De Jong'tan, De Jong'tan Hakim Ziyech.
So come rain or come shine, they are here and ready.
Ziyech Fenerbahçe'nin gündemindeydi bir ara. Kaleye baktı.
It's one!
Vurdu. Direkten gitti.
Just off target.
Evet, müthiş.
We're talking fine margins, very fine margins.
Evet arkadaşlar, ben bu maçta size biraz daha seyir zevki vermek istiyorum. Ee, biraz daha böyle olayın keyfini yaşayacaksınız yani. Şöyle öyle söyleyeyim ben size. De Ligt. Evet.
Great strength, too strong for his opponent.
Schön. Schön'den pas. De Jong gelmedi. Yapmayın. De Jong. Evladım. Evet.
It's through the middle, and he's onside.
Kaleci. O araya girdi. De Ligt ama of.
Looking to shoot.
Neler oldu?
That was venomous.
Ortalık karıştı resmen. Evet. Onana kullandı kaleci atışına. Çok uzun bir atış. Dolberg'e gel gelmedi. Dolberg, ne yapıyorsun Dolberg? Evladım ne yapıyorsun?
Trying the ball in.
Çocuğum. Formüle olacak.
It down.
Tekken olacak. Bu tarz oyunlara geçeceğiz arkadaşlar. Şu anlık testteyiz ama evet, Hakim Ziyech defansa geldi. Berghuis yaparsa tehlike, orta yaptı. Vurdurtmayın çocuklar. David Neres aldı.
Defending, albeit from an unexpected source.
Evet, Tadic.
You have to admire commitment like that, because he could easily be bored that and just kind of walk around and let others do all the chasing.
Dusko Tadic ama Beşiktaş'ın gündeminde Tadic. De Jong.
But instead, he looks as if he relishes the chance to, uh, to dig in for his team here.
De Jong'dan bir pas. Evet, kaçarsa büyük tehlike. Evet, sen de var aşağıya. Hakim Ziyech kaleye baktı.
Can Oh, Ajax!
Ajax'ın golü geldi.
And Ajax take the lead!
Ve çok iyi çıktılar hata. Offside'a düşmedi.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
Müthiş paslaşmalar. Dakika evet.
Quick and decisive and brutal.
Beraber. Defansın dışından.
The shot's on!
Of. Müthiş vuruyor bu çocuk.
Oh, and they really should have been made to pay.
Ben bu çocuğu çok sevdim ya.
That's what all good teams do these days.
Müthiş. Evet. Tekrardan söylüyorum az önce.
Pressing from the front is highly effective.
Hakim Ziyech'in attığı gol dakika on dörtte geldi. Ajax bir sıfır önde Feyenoord karşısında. De Ligt. De Ligt az önce dediğimiz gibi bu sene Juventus yolcusu gibi Juventus çok yakından ilgilendiğini söyledi De Ligt'la.
Back. Either side really getting hold of the ball. He's in, he's gone for it!
O oynatın çocuklar, oynayın, ne oldu?
Played direct. Clasie pushes it out wide. Oh, that's a foul in a dangerous area.
Faul. Çok tehlikeli bölgeden bir faul verdi arkadaşlar. Hakem topun başında. Evet. Van Persie. Van Persie.
That's a fine save.
Evet, Van Persie'yi yakından tanıdığınız bir isim arkadaşlar.
Well, I thought his starting position was good, and that helped the keeper adjust the flight of the ball and, and deal with the block.
Biliyorsunuz Fenerbahçe'de top oynadı. Evet. Van Persie.
Out to the left.
Yaparsa büyük tehlike ortayı. Kaleci Bijlow önde çıktı ve aldı topu. Tadic. Kaptırmayın çocuğum, evladım, ne yapıyorsunuz canım benim?
Deepak again.
Yapmayın şöyle. De Ligt indirmedi. De Ligt maşallah top indirmiyor aşağıya.
Finding Alhina.
Yani nasıl bir defans?
Gets it back. Breaks on here.
Evet.
I think that's offside.
Offside.
Yes, it is.
Hakem offside düdüğünü çaldı. Kritik bir karar ama offside verdi.
Look, I know our vantage point is, is very different, but we moved on.
Verilmeyebilir aslında ama bakalım. Var'a gider mi pozisyona? Çok tehlikeli bir hata kesti çünkü. De Jong. De Jong. Out.
Play, and it is a goal kick.
Kale vuruşuyla Onana dikti kale vuruşunu. Dolberg indirdi bu sefer. Evet. Hakim Ziyech.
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 Nice touch. Can he find a finish?
Ziyech.
And the finish!
Ziyech ters ayağına geldi Ziyech'in.
Oh, no shortage of confidence there.
Hakim Ziyech'in ters ayağına geldi arkadaşlar.
Ziyech really...
Gir araya.
And the counter is on.
Schön. Basın oraya. Schön. Schön aldı ama bir top kaybı daha.
Question, that's a foul.
De Ligt. Yapmayın. Faul verdi. Hızlı kullandı. Evet, golü offside.
Offside, I think. Yes, it is.
Offside geldi.
Well, the defence was at their mercy and they only needed to be fractionally quicker. Belts one.
Of. Topun gelişine müthiş vurdu.
Down marvellously fast. Yeah, on another occasion, all that went wrong makes them right.
Dolberg e, annesi ev hanımı, babası ise inşaat mühendisi arkadaşlar. Dolberg'in e, on altı kardeşmiş Dolberg.
Battles to win it back.
Dolberg on altı kardeş.
Spotted the run and played him
Ve
That's been won straight back.
en büyük ablası opera sanatçısı.
Plays it from behind.
Yani ailece bunlar bir futbolun içinde.
He's got through and...
Abisi N B A'de basket oynuyor.
Be a corner.
Diğer kız kardeşleri tiyatro oyuncusu. Kendisi ise, kendisi ise futbolu seçti arkadaşlar. Dolberg'in. Dolberg hakkında kritik bir açıklama. Bakın bunu hiçbir yerde duyamazsınız.
What a throw in.
Hoca faul yok mu orada ya? Hoca. Ya ben bu hakemi sevmedim ya. Ya bu Hollandaları ben nedense Ho-, Hollanda hakemlerini sevmiyorum. Uyuz oluyorum Hollanda hakemlerine arkadaşlar.
On the right now. What's on?
Şön. Şön.
Good challenge. He just stood firm.
Ya Şön ne yapıyorsun be? Ya canım evladım. Ne yapıyorsun sen çocuğum?
Here it comes.
Yapmayın. Gol indirtmeyin arkadaşlar. Evet bir sıfırlık üstünlük devam ediyor. Evet dakikalar kırk dört gösterdi. Evet kontra çıkar mıyız?
Played out to the right.
Evet verdi. Araya kaçtı. Müthiş.
He's one through here.
Dolberg gidiyor.
He's got away.
Dolberg.
Has a hit!
Gol. Of.
He scored!
Dolberg müthiş.
Two up now, and they are cruising.
Böyle yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol. Dolberg attı. Dakika yani son saniyeler ilk yarının, hakem neredeyse maçı bitirmek üzereyken Dolberg ceza sahası dışından öyle bir vurdu ki o açıdan yani şu golü bir daha izleyelim arkadaşlar.
What a clean hit. No one gets in the way of that. He just knew he could make that look very, very easy. That was terrific skill and composure from him. He finished with such authority.
Dolberg bakın gole bakın. Bakın Dolberg'e bakın arkadaşlar. Bakın topu hiç dokunmuyor bile bakın. Bakın. Of. Yani o açıdan o topa vurmak var ya gerçek anlamda çok büyük iş, marifet ister arkadaşlar. Bakın. Yani bir de kale arkası. Evet şuna bakar mısınız ya? Şu golün güzelliğine bakın ya. Dolberg'e bakın arkadaşlar ya. Dolberg. Of. Hollanda'nın genç yeteneği, gö-, göz bebeği, milli takımda da for oynuyor.
Starting to look very comfortable.
Dolberg. Az önce de bilgisini vermiştim zaten.
Looking up.
on altı kardeş olan Dolberg.
Half-time whistle. Ajax sit too pretty here at half inches at the interval from either side.
Dolberg. Gel. Evet Blind. Top kaybı evladım yapma. Ya bakın ben böyle şeyler sevmem çok. Kaç oraya. Gidersin. Evet.
Have a chance to break.
David Neres.
Going through.
David Neres verdi pasını.
Shoots!
Gol. Gol geldi.
More and more and
üç sıfır oldu. Hakim Ziyech takımının ve takımının üçüncü kendisinin ikinci golünü attı Hakim Ziyech.
and the lead is extended still further. Uh, given such an open invitation, he was always going to shoot.
Böylelikle arkadaşlar skor üç sıfıra geldi. Bir anda üç sıfır oldu maç.
And that's what the game is all about.
Maç bir sıfırdı, bir anda üç sıfır oldu.
Find space and finish, but we have to credit the pass to, to pick him out.
Feyenoord sahada yok. Feyenoord'u sahadan sildik. Maç bir anda üç sıfır oldu arkadaşlar.
Played it two, and no doubt he's hungry for more.
Benim bile beklemediğim skordu. Ben gerçekten maça başlarken biraz ümitsizdim.
Ajax take a three-goal lead, and they are romping out of sight.
Ama şu anda çok rahat bir maç sergiliyoruz arkadaşlar.
Ya Dolberg. Evet, Dolberg. Dolberg'in en küçük kız kardeşi ise arkadaşlar daha on bir aylıkmış Dolberg'in yani.
Find that He now knows that he has to lock in the timing.
Evet. Ajax Feyenoord maçında dakikalar elli beşi gösterdi.
Success and pain depends on it.
üç sıfırlık üstünlüğümüz var. Dolberg. Dolberg baskı yapıyor orada topsuz alanda.
Feyenoord keeping their men at arms here.
Evet, aldı.
Could be off that keeper.
Dolberg. Dolberg. Dolberg verdi pasını.
Go.
Evet, aldı.
Thrilling final ball. Look, the game is full of ifs and buts.
De Jong, De Jong, De Jong uzaklardan.
It Speculative strike.
De Jong.
He kept it out just. Ajax are again presented with an opportunity to break, and look now.
De Jong indirdi. Dolberg, Dolberg faul. Bir dakika, yok, bekle.
No foul there. Free kick giveaway.
Bekleyin. Evet, şu anda topun başında bakıyorum kim gelecek arkadaşlar ve Schön. En iyisi vuran buymuş. Kaleye baktı, biraz uzun uzak mesafe. Arkadaşlar ben Schön'ü genelde Pjanic'e benzetiyorum. Evet, kaleye baktı. Kaleye baktı Schön. Geldi. Of.
No, he's missed it.
Schön.
His thinking was more audacious than his attempt.
Out'a gitti. Top az farkla gitti ya. Pjanic'e benzetiyorum arkadaşlar. Yani boy, fiziği, böyle saçı falan, böyle oyun stili aynı Pjanic.
And it's Van Persie.
Van Persie bir varlık gösteremedi.
He's guilty of lacking inventiveness here. It's all broken down.
Dolberg <laughs> gidemedi. Dolberg.
And it's got through. No, no way through there. Loose ball. Who's going to get there? Oh, that's a waste. Feyenoord quickly. He's brushed off the ball there.
Evet, bu dakikalarda biraz Feyenoord oyuna sanki biraz ağırlığını koymak istiyor ama maç üç sıfır olmuş.
Van Persie.
Bu saatten sonra neye ağırlayacağız?
Ball's loose. Who's getting there?
David Neres verdi.
It's Ziyech.
Hakim Ziyech. Ziyech gidemedi. Hakim Ziyech biraz yavaş kaldı. Evet. Tadic çok güzel hareket, çok şık hareketler ama çok şık hareketler ama kaptırdı topu Tadic.
It was physical, no nonsense, and it had to be.
O bölgede kapan. Evet.
Real chance to break.
Wiltman, Wiltman daha yeni adını duyduk maşallah Wiltman. Sen neredesin evladım? Oyun mu oynuyordun sen?
Plays it out to the wing.
Daha ismini yeni duyuyorsun senin Wiltman.
Here it comes.
Ah Wiltman.
He's left his man.
Wiltman aferin. Faul.
And he's been booked for simulation.
Bir yanda dedim penaltı mı dedim ama. Ona ana dikti kaleci degajını.
Listen, he can play the innocent as much as he wants, Peter, but it was fairly obvious to everyone here.
Evet. Dolberg. Dolberg.
He's got no hiding place.
Ajax beautifully policed that midfield. The opposition have been bewildered.
Dolberg. Dolberg.
He's got away.
Dolberg pası nerede? Hakim Ziyech.
It's one! It's in!
<laughs> Hakim Ziyech'in golü geldi. dört sıfır oldu arkadaşlar.
Result no longer in doubt.
Yok böyle bir maç. Ben hayatımda böyle bir maç görmedim.
It's just about how many?
Ben hayatımda böyle maç görmedim. Maç dört sıfır oldu. Şu anda Hollanda'da yani bir resital, bir şov yapıyoruz arkadaşlar.
Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that in the training ground. It took them seconds to get the ball from back to front.
Biz burada şov yapıyoruz. Bakın. Golün güzelliğine bakar mısınız?
They really commit forward in those It's all very well drilled.
Hiç bencillik yok. Herkes birbirine al gülüm ver gülüm. Yani oyun futbol seyri izliyorsunuz ya. Burada futbol seyri izliyoruz arkadaşlar.
That was his third, and that earned him the match ball.
Hollanda'da dev mücadele. Bakın arkadaşlar bu videoları izleyin.
Well, he's been the outstanding player on the pitch, devastating in front of goal.
Gerçekten paylaşın, beğenin, abone olun arkadaşlar.
What understand?
Biz size burada keyifli maçları sunmaya devam edeceğiz.
What a player. Ajax stripping their opponents apart once again.
Bakın burada şu anda bir Hollanda derbisi izliyorsunuz arkadaşlar.
They are utterly ruthless.
Bakın Hollanda derbisi ya, bunun başka bir şey yok yani. Hollanda derbisi.
Schöne.
Evet, şu anda
And it's Ziyech.
Ziyech verdi.
He's certainly caught there, it's a free kick.
Faul, bekle. Bekleyin. Evet, Schön kaleye bakıyor.
Schöne having a look. And this is the perfect opportunity to create a cushion between the sides.
Schön kaleye gel.
Oh, how good is he? Sumptuous finish, an absolute dispatched expertly, nicely done.
Ve yani şunun güzelliğine bakar mısınız? Bir daha izleyeceğiz. Kale arkasından görüntü. Evet. Schön geliyor ve müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Schön. Yani ben bu golün gol olacağını hissettim arkadaşlar.
No question now as to who is in control.
Bakın orada hızlı da başlatabilirdim ama serbest vuruşlar benim biraz uzmanlık alanım.
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned. I'm not sure they can gather themselves.
Ve maç şu anda beş sıfır oldu. Wiegman.
Ball's come loose and the chase is on.
De Ligt. De Ligt'tan pas. Hakim Ziyech. Ziyech gidiyor. Ziyech uzaktan dener mi? Ziyech uzaktan deneyecek.
The and the shot!
Ziyech korner. De, evet Schön. Topun gerisine geldi. Schön.
Up to meet it!
Of.
He has done it!
<laughs> altı geldi. Yok böyle bir maç. altı geldi.
And again, they pile on the misery.
Artık David Neres. Evet. Ne David Neres'in golü geldi arkadaşlar. Bir defans oyuncusu.
Listen, when you're on an invitation to a gloomy goal, blaze on.
Şöyle bakın arkadaşlar. Az önce bir serbest vuruştan gol atıyor ve müthiş bir orta kornerden ve inanılmaz bir asist ve David Neres'in kafa golüyle Hollanda devi Ajax altı sıfır yaptı Feyenoord'da.
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
Feyenoord'da Van Persie yani Van Persie aleyhine atılan bir sürü tezahürat var şu anda.
Information that there will be two minutes stoppage time.
Evet, şu anda tribün karışmış durumda arkadaşlar. Hollanda'da şu anda evet alevler çıkmaya başladı Hollanda.
Loose ball.
E, Feyenoord tribününde.
And he heaves it forward.
Ne yapıyorsun De Ligt? Hakim Ziyech defansa geldi. Maç altı sıfır hala oyun disiplininden kopmayan bir Hollanda takımı Ajax var arkadaşlar. Bakın. Yemeyin bu golü.
And he score!
Evet, son golü yedik arkadaşlar. Bu golü yemesek iyi olacaktı ama. Ee, Ayubi'nin golü geldi.
And that is about as cool as they come.
Evet, şeref golünü attı takım.
He picked his spot expertly.
Normal top alıp orta sahaya gidiyor. Sanki yenecekler gibi.
Now that's what I call finishing.
Maç bitmiş zaten.
Right in.
Evet, son düdük geldi arkadaşlar.
Has been Ajax, the dominant side, almost the only side.
Hollanda'da şov yaptık. Hollanda'da şov geldi arkadaşlar. Ajax altı, Feyenoord bir arkadaşlar. Bakın taktiğe iyi bakın.
Every time they got on the ball, they looked like scoring Allianz.
David Neres'in defansa Hakim Ziyech'in devleştiği, Schöne'nin damgasını vurduğu ve Dolberg'in ise maçı sırtladığı bir gece izledik.
Thoughts on what we've just seen? Ajax showed tendency to do that nothing else would have normally do. It becomes their own It's not always about form, it's not always about class or style, it's about pride, and they showed loads of that.
Hollanda'dan herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ben Celil Özkan. Tekrardan arkadaşlar bakın kan-, kanalıma abone olun.
Their attitude was spot on today.
Paylaşın, yorum yapın. Ee, benimle birlikte maç yapmak istiyorsanız challenge videoları yap-, yapacağız arkadaşlar.
That's it for tonight's match, so it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me and to wish you all a very good evening.
Bundan sonra challenge videoları gelecek. Dediğim gibi daha güzel, e, maçlar, daha güzel oyunlarla karşınıza geleceğiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.